Olmayan, sıkıntısı olmayan bir red yoktur. Haram yoktur. Mutlaka vardır. Uyanık ruhlar bunu hisseder. Dinin emrettiği her hasenede mutlaka bedensel, akıl cihetiyle, kalp cihetiyle, hayat itibariyle mutlaka bir ferahlık, bir inşirah, bir lezzeti vardır. Mutlaka. Bir zulüm mesela. Yaptığınıza şöyle diyeyim. Araba kullanıyorsunuz, hepinizin arabası var. Kast etmediğiniz halde, art niyetiniz yok. Yağmurda yalnız bir gaflet ve dikkatsiz yüzünden arabayla geçerken yaya geçidin orada bir su vardı. Yaya geçitlerinin yanında, yani kenarda hızlı geçerek ıslattın onu. Camdan da gördün, böyle yaptılar. Sen diyebilir misin? Oh be ne iyi oldu ha. Ha, keyif alıyorum bir tane. Aman. Ulan lanet olsun. Nereden yaptım ya? Allah kahretsin. Lan nefis lan, mikrop. Laneti nefsine okuyor. Kendine. Ulan nereden yaptım bunu? Vicdan azabı çekiyor muyuz, çekmiyor muyuz? Bak bu seyyidir işte. Din sana diyor ki bu yaptığın amele ben sevap vereyim. Vicdanın der ki hayır. Bu amel sevaplık amel değil bu. Tamam mı? Yani Allah'ım beni affet desem bile vicdan affetmiyor seni. Yakıyor. Ha, onun cezası seni bekliyor ahirette. Vicdanına bak, seni ne beklediğini sen bilirsin. Bir tanesini vermiştim. Seçim günü sabahı. Bu seçim değil. Önceki seçimde İstanbul Zeytinburnu'nda inerken Shell'e girdim. Önümde bir araba lastiğini şişiriyor. Vicdan azabını bak iyi şey yapın. Ben de bekliyorum. Arabanın havasını ayarlayacağım. Hop bir araba geldi. 4 kişi oturuyorlar. 2 önde 2 arkada. Külan Beyli mi Külan Bey? Dev adamlar böyle. Yelpaze gibi adamlar. Benden sonra alacaktı. Adam bitirdi. Asmaya giderken ver amca dedi. O yaşta adam. Aldı. Sıra bende. Hiç yapma. Aldı, hiç bakmıyor suratıma bile. Hop elinden aldı onun. Tam çaparken. Hadi amca çabuk çabuk falan dedi. Adam zaten herhalde olmadan <laughs> oldu böyle. Hemen kaptı elinden. Hiç bakmıyor. Ben de arabada dışarıda oturup bakıyorum. Hiç ses yapmam.
Ön sol şişirdi. Arka sol şişirdi. Havayı aldı, bak şimdi seyredin. Sağ ön tarafa geldi. Ne bakıyorsun kardeşim ya? Ne var yani? Bir şişirmişsek şişirmişiz yani. Hiç ses yapmıyorum. Yanıyor ya şimdi. Şimdi ben seyrediyorum nasıl yanacak, ne olacak şimdi? Bizimkiler ne yapacak buna? Merak ediyorum. İnan merak ediyorum. Şimdi ben sağındayım ya böyle. Ne yani? Şişiriyorsa şişiriyoruz yani. Öyle Allah Allah. Garip garip bakma kardeşim öyle. Neyse. Arkaya doğru geçti. Arkaya şey yapacak. İstemiyorsan bırakayım bak bir tane var. Hiç ses yapmıyorum. Bırakayım mı diyor. Hiç ses yapmıyorum. Adam şişirdi. Esas. Onlar ötekiler de arabadan bakıyor. Ben ses yapmıyorum böyle. Bak akibete bak. Müslüman ya o da elhamdülillah. Gitti, astı, durdu. Durdu, arabaya gidecekti, geri döndü. Karşıma dikildi. Hakkını helal et dedi. Hiç, hiç ses yapmadım. Kardeşim sana diyorum dedi, hakkını helal et. Helal etmiyorum dedi. Ahirette görüşeceğiz dedi. Bak. Ki ya ne ahiret dedi, bunun ahireti mi olur dedi, ne hava basmayla ahiret dedi. Tamam mı? O ki yoksa niye ısrar ediyorsun, tamam mı? Bunun ahireti mi olur dedi bunlar dedi, bir hava bastık ne oldu yani? Bağırdı çağırdı, hiç ses yapmadı. Kalktı, bindi, inan. Arabaya bindi, geri geri çekip gitti. Oraya koydu ya. Gittim, aldım, arabanın lastiğindeki o kapağı sökerken geldi. Baktım ki aynı araba. Dedim ki herhalde tam olmamış. O adam nerede? O adam nerede? O adam gitti. Başka bir adam. Ay, inanın. Adam geldi ayakta. Kardeşim bakar mısın? Kardeşim Allah için hakkını helal et. Dedim ki ne oldu ilk defa? Of be konuştu dedi ya. Dedi ki bak vicdan azabı çekiyorum dedi. Hakkını helal et. Bir şartla ederim dedim. Bir şartla o cehennemin bir karış ineceği. Tamam girme kardeşim tamam o cehennem tamam. Bir şart, nedir şartın dedi. Şimdi tamam o lastik mastik unutun. Bir daha bir başkasına böyle yapmazsa.
Durdu. Ötekiler de bakıyor. Tamam yapmayacağım dedi. Dedim ki tamam. Hakkımı sana helal ediyorum. Şimdi seyredin. Adam böyle yaptı, inanın. Of be. Böyle bir görsem bir hava bıraktı. Arabaya geçti. Söz dedi yapmayacağım dedi. Ondan sonra ötekiler de selam. Bak vicdan azabı. Nasıl bir şey değil mi? İstersen goril gibi adamı nasıl kuzu yapıyor? Ya vicdan azabı, Allah mahkeme... Vicdan ne demek biliyor musunuz? Haşir meydanındaki hesap gününün küçük bir provasıdır. Yaptığımız aklen, fikren, hissen neyle yapmış olduğumuz hareketleri, sözleri, davranışları, sözlerimizi, davranışlarımızın doğru olup olmadığını yargılayan yargıç gibi, savcı gibidir.
Adaletin ilk hali.
İlk hali. Yani sen bunu yanlış yaptın diyor. Nereden biliyorsun? Ya hemen uyanık vicdanlar bilir ne yaptığını, inan bana. Çok acayip bir şey ya. Hepiniz bilirsiniz böyle sıraya geçip geçme. Hemen aman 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 aman. Kul hakkı var ya. Öyle yakar ki yani haşir meydanının, ben bunu çok uğraştım, çalıştım. Haşir meydanının küçük bir numunesi, misali vicdandır. Vicdan mahkemesidir. Oysa aklen hata yapıyorsunuz. Yani aklen adamı kandırdın. Aklen kantarı ters tarttın, kandırdın, çarptın, çırptın. Neyle yaptın? Akılla yaptın. Ama ne diyoruz? Vicdansız adam. Vicdanla yapmadı ki, akılla yaptı bunu. Çünkü aklı kontrol eden vicdan mahkemesiydi. Yani akla dur, yapma diyen vicdandı. Vicdan çalışmasa akıl canavar olur. Akla dur, yapma, deme onu. İnsan bana diyor ki konuşma, ayıptır ya, ne yapıyorsun ya, günahtır ya diyen sistem çalışıyor. Onun adı vicdandır. Onu devre dışı yaparsanız yaşama şansınız yoktur. Dünya azap, cehenneme dönüyor. Ne yapalım?